Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım denemeye. Bakalım ilk soru neymiş? Aşağıdakilerden hangisi Orhun kitabelerinde yer alan bilgilerden biri olamaz demiş. Orhun kitabeleri biliyorsunuz ki Türk tarihinin bilinen ilk milli kaynağıdır. Orhun kitabeleri Bilge Kağan Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına da dikilmiştir. İkinci Göktürk Devleti'ne aitti. Türk töresinden, devlet yönetiminden, kültürel yapıdan, kanun görevlerinden bahsetmiştir ama yerleşik hayatın özelliklerinden bahsetmemiştir. Çünkü zaten Göktürkler yerleşik hayata geçmemiştir. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Bugün Orhun kitabeleri de Moğolistan'da yer alıyor. Geldik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin özellikleri arasında yer alır demiş. Düzenli bir veraset sisteminin olması, düzenli bir veraset sistemi yoktur ve taht kavgaları mevcut. Türkçenin resmi dil olarak kullanılması arkadaşlar resmi dilleri Türkçe değil Farsçadır. Türk nüfusunun yoğun olduğu bir coğrafyada kurulmuş olması, hayır arkadaşlar, devletin kurulduğu Türklerin yoğun olduğu bir bölge değildir. Burası güçlü bir donanması var mı? Yok. Donanması yok Büyük Selçuklu Devleti'nin. İkta sistemi uygulanıyor mu? Evet arkadaşlar, ikta sistemi uygulanmıştır. Burada biliyorsunuz ki gelirleri maaş karşılığı olarak askere, memura topraklar veriliyordu. İkta sisteminde üretimde süreklilik sağlanıyordu. Burada cevabımız E şıkkı oldu. İkta sistemi önemli arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Geldik 3'e. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerine ait eserler arasında yer almaz demiş. Bakıldığı zaman Ayşe Bibi Türbesi bu eser kime aittir? Karahanlı Devleti'ne aittir. Anadolu'da kurulan bir beylik değil. Zaten cevap A şıkkı oldu. Mama Hatun Kümbeti Saltuklara ait. Tepsi Minare Saltuklara ait. Hatuniye Medresesi Artuklara ait. Melik Gazi Kümbeti ise Danışmentlere ait nedir? Eserlerdir. Geldik dördüncü soruya. Osmanlı Devleti'nde görevlerinden hangileri kazaskere aittir demiş. Bakıldığı zaman adalet eğitim sistemi ile ilgili işler yürütülüyor arkadaşlar kazaskerde. Doğru. Divana gelen davalara bakıyor kazasker. Bütçenin hazırlanıp padişaha sunulmasından kazasker değil defterdar sorumludur. O yüzden burada cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Geldik 5'e.
Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle örfe dayalı hukuk sistemi yazılı hale getirilmiştir? Osmanlı Devleti'nde hukuk sistemi biliyorsunuz ki şer'i ve örfi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Şer'i hukukun kaynağı nedir? Kur'an, hadis, icma, kıyastır. Örfi hukukun kaynağı ise Türk gelenek görenekleridir. Fermandır, berattır, kanunnamedir, adaletnamedir, divan kararlarıdır. O yüzden Osmanlı'da özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde örfe dayalı hukuk sistemi Kanunname-i Ali Osman ile birlikte ne yapılacaktır? Yazılı hale getirilmiş olacaktır. Cevap Bursa seçeneği oldu. Geldik 6'ya. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu askerleri atlı ve yaya olmak üzere iki gruba ayrılmıştı. Aşağıdakilerden hangisinin yaya birlikler arasında yer aldığı söylenebilir demiş bizlere. Silahtarlar, sağ sol ulufeciler, sağ sol garipler, sipahiler, bunlar yaya, suvari, yaya değil suvari, yani atlı, yani altı bölük halkı dediğimiz grup içerisinde yer almaktadır. Ancak cebeciler piyade yani yaya grubunda yer alıyor. Cebeciler biliyorsunuz ki silahların bakım onarım işleriyle ilgileniyordu. Kapıkulu ordusunda, piyade sınıfında, yaya sınıfında. Geldik 7'ye. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin vakıf gelirleriyle yaptırıldığı söylenemez demiş. Osmanlı'da vakıf gelirleriyle dini, sosyal eğitim alanlarıyla ilgili kurumlar yapılıyor. Askeri bir yapı olan kale arkadaşlar bunu devlet kendi hazinesinden inşa ettiriyor. İmarethane dediğimiz aşevi, darüşşifa dediğimiz hastane, sebil, medrese gibi yerler, eserler bunlar vakıf gelirleriyle ne yapılıyor? Yaptırılmış oluyor. Cevabımız o yüzden E şıkkı kale olmuş oldu. Geldik 8'e. Birazcık geri alalım. Soru birazcık uzun. Ne demiş 8. soru? Buna göre 2. Murat ile ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. Sultan II. Murat alimler ve sanatkarlar ile haftada 2 gün görüşüp konuşurdu. Arapça ve Farsça eserlerden Türkçe'ye tercümeler yapılmasını sağlamış. Bütün bunlar yapılırken mütercimlerden sade ve açık bir dil kullanmasını istemiştir. 2. Murat ayrıca başta Bursa ve Edirne olmak üzere cami, köprü, saray gibi eserler yapılmasını da sağlamıştır demiş. Bakıldığı zaman sanata ve sanatçıya önem vermiş mi? 2. Murat bu paragraftan buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Türkçenin gelişmesi için çalışmalar yapılmış mı? Evet, Türkçe'ye tercümeler yapılmış. Kültürel faaliyetleri teşvik etmiş mi arkadaşlar?
Bakıldığı zaman buna da ne yapmış? Etmiş. Sanatkarlarla falan konuşuyor bu noktada. İmar faaliyetlerini desteklemiş mi? Evet. Değil mi? Cami, köprü, saray gibi eserler yapılmasını sağlamış. Farklı dillerin önemini kavramış mı? Arkadaşlar burada bundan bahsedemiyoruz. Farklı dillerin. Ancak burada cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olmuş olacaktır. Farklı dillerin önemini kavradığına dair herhangi bir bulgu yok. Burada Türkçe'ye önem verdiğini gösteriyor sadece. Geldik 9'a. Tıp alanında çalışmaları ile ünlüdür. Deneye önem vermiş, bazı ilaçları kendi üzerinde denemiştir. Mücerrebname ve Cerrahname adlı eserleriyle ünlüdür. Verilen bu bilgi kime aittir? Sabuncuoğlu Şerafettin'e aittir. Fatih döneminde yaşamış önemli bir bilim insanıdır Sabuncuoğlu Şerafettin. Geldik 10. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin klasik dönem eğitim kurumlarından biri değildir demiş. Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde eğitim sistemi biliyorsunuz ki örgün ve yaygın olmak üzere ikiye ayrılır. Örgün eğitim kurumları, Sıbyan mektepleri, medreseler, askeri eğitim, saray eğitimi dediğimiz Enderun Harem, Şehzadegan mektepleri yine bunun içerisinde yer alıyor. Olarak bunları ne yapabiliriz? Sınıflandırabiliriz. Enderun, Sıbyan, Lonca, medrese bunlar nedir? Klasik dönem eğitim kurumlarıdır ama 2. Mahmut döneminde açılan Rüşdiye yani ortaokul bunlar klasik dönem değildir. Klasik dönem arkadaşlar daha önceki bir süreçtir. Kanuni dönemini o tarihleri kapsar. O yüzden cevap A şıkkı oldu. 11'deyiz. Bakalım soru neymiş? Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda Girit'i 24 yıl kuşatma sonucunda fethetmesi hangilerini doğrular niteliktedir demiş. Osmanlı eyalet sisteminde farklı bir yapılanmaya gidildiğinden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz burada. Böyle bir şeyden söz etmemiş. Milliyetçilik akımı zaten özellikle 18. yüzyılda 1789'da Fransız İhtilali'nin sonucunda ortaya çıkmıştır. Zaten burada 16, 17. yüzyıl yani 1600'lü yılları vermiş. Bunu da kabul edemiyoruz. Osmanlı donanmasının eski gücünü kaybettiğini doğrular. Niye? Çünkü 24 senede alıyorsunuz. Eskiden gittiğinizde hemen alıyordunuz bir yeri. Ama donanma artık eski gücünde değil ki bir yeri 24 senede anca alabiliyorsunuz. Burada cevap C şıkkı oldu. Geldik 12'ye. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde eğitim sisteminin bozulmasının nedenleri arasında yer almaz demiş. Yöneticilerin bilimsel alandaki çalışmalara ilgileri azalıyor. Özellikle 17. yüzyılda. Akli bilimlere gereken önem verilmiyor. Arkadaşlar pozitif bilimlere yani. Küçük yaştakilere ulema payesi verilmesi yani beşik ulemalı sistemi dediğimiz bir sistem ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Alimin oğlu alimdir anlayışı. Batıdaki gelişmeler takip edilmiyor bu dönemde. Arkadaşlar medreseler dışında farklı okulların açılması eğitim sisteminin bozulmasında etkili değildir. Cevap E şıkkı oldu.
Geldik 13'e. Osmanlı Devleti'nde 1. Abdülhamit döneminde mahalli açıkların oluşması engellenmeye çalışılmıştır. Bu amaca yönelik olarak hangilerinin gerçekleştirildiği söylenebilir demiş bizlere. 1. Abdülhamit döneminde gerçekleştirilen bakıldığı zaman İstihkam Okulu'nun açılması arkadaşlar 1. Abdülhamit döneminde değildir. Cülus Bahşi'nin kaldırılması birinci yani değil de derken arkadaşlar bu mahalli açıkla ilgili, yani İstihkam Okulu değil demek istedim. Cülus Bahşi'nin kaldırılması mahalle açığı kapatır. Niye? Her padişah değişikliğinde Cülus Bahşi'yi alıyordu Kapıkulu ordusu. O yüzden mahalle açıklarının oluşmasını engeller. Esam senetleri dediğimiz iç borçlanma uygulamasına konması yine mahalle açıkları oluşmasını engeller niteliktedir. Cevap 2 ve 3 oldu. Geldik 14'e. Birazcık uzun soru, bakalım bir. Şöyle geri alalım. İkinci Mahmut döneminde Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yeniden isyan çıkarmasından ve İngiltere ile Fransa'nın politikalarından çekinildiği için Rusya'ya yakınlaşarak Hünkar İskelesi Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın maddelerinden bazıları şunlardır. Anlaşmanın yukarıdaki maddelerinden hangilerinin İngiltere'nin rahatsız olarak Boğazlar sorununu ortaya çıkarmasında etkili olduğu söylenebilir demiş. Sevgili genç arkadaşlar, burada Osmanlı Devleti saldırıya uğrarsa Rusya Osmanlı Devleti'ne yardım edecek. İngiltere bundan rahatsız. Bu var. Rusya'nın herhangi bir saldırıya uğraması durumunda Osmanlı boğazları Rusya lehine kapatacak. Yine İngiltere rahatsız. Anlaşmanın 8 yıl olması İngiltere rahatsız etmemiştir. Cevap 1-2 oldu. Aşağıdaki padişahlardan hangisinin yetkilerinin anayasa ile kısıtlandığı söylenebilir demiş. 2. Abdülhamit döneminde hatırlayınız. 1. Meşrutiyet'in ilan edilerek Kanuni Esasi'nin de kabul edilmesiyle anayasal düzene geçilmiştir. Yani 2. Abdülhamit döneminde yani padişahın yetkileri anayasa ile kısıtlanmış olacaktır. Geldik bir diğer soruya. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat'tan sonra kurulan mahkemeler hangisinde bir arada verilmiştir? Osmanlı Devleti'nde Tanzimat ile birlikte yani 1839'dan itibaren her türlü ticari davalara bakmak için ticaret mahkemeleri ve şer'i, cemaat ve ticaret mahkemelerinin görevleri dışında kalan hukuk ve cinayet davalarına bakmak için de Nizamiye mahkemeleri kurulmuş olacaktır. O yüzden burada cevap Nizamiye ve ticaret mahkemeleri olmuştur. Burada önemli bir sorudur. ÖSYM bir kere bu soruyu yokladı arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Yani iki tane var zaten. Nizamiye ve ticaret mahkemeleri Tanzimat'tan sonra kurulmuş mahkemelerdir. Cevap B şıkkı oldu.
Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlerle ilgili olarak konularından hangini içeren bir hüküm yer almıştır diyor. Abdülaziz döneminde, Abdülmecit döneminde daha doğrusu arkadaşlar 1856 yılında Abdülmecit döneminde düzeltiyorum. Abdülmecit döneminde ilan edilen ıslahat fermanında Müslümanlarla gayrimüslimlerin vergi konusunda eşit olması vardı. Vergi var yani. Gayrimüslimlerin Türk okullarında okuyabilmesi, kendi dillerinde eğitim yapan okullar açabilmesi, yani eğitim var. Gayrimüslimlerin devlet memuru olabilmesi, yani memuriyet konusu da var. Yani hepsi vardır. Bu noktada cevap E şıkkı oldu. Mustafa Kemal ilk defa hangisinde mücadele etmiştir diyor aşağıdakilerden. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki ilk kez Trablusgarp Savaşı'nda mücadele etmiştir. Ve Mustafa Kemal Dernek Tobruk'ta başarılar kazanmıştır. Buraya gazeteci kimliğiyle gitmiştir. Takma adı da gazeteci Şerif Bey'dir. Bu noktada cevap E şıkkı Trablusgarp olacaktır. Geldik 19'a. Aşağıdaki bölgelerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla İngiltere tarafından işgal edilmiştir? Mondros'tan sonra imzalanmasının hemen ardından 30 Ekim 1918'de imzalanıyor biliyorsunuz. Hemen 3-4 gün sonra 3 Kasım 1918'de İngilizler nereyi işgal etmiştir? Musul'u işgal etmişlerdir. Cevap C şıkkı oldu. Milli Mücadele Hazırlık döneminde aşağıdaki kararlardan hangisinin alındığı söylenemez demiş. Manda ve himaye kabul edilemez. Erzurum Sivas'ta alındı bu. Doğru. Saltanat ve hilafet kaldırılacaktır. Bunlar milli mücadelede değil arkadaşlar. Milli mücadeleden nedir? Hazırlık döneminde yoktur bunlar. Aksine saltanat ve hilafet yanlıların da mücadeleye katılmasını sağlamak amaçlanıyor. O yüzden B şıkkı oldu. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır kararı Erzurum'da. Askeri ve milli örgütlemeler dağıtılmayacaktır. Amasya Genelgesi'nde kapitülasyonlar sona erilecektir. Misak-ı Milli'de yer almıştır. Mustafa Kemal 7-8 Ağustos 1921 tarihinde Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştır. Mustafa Kemal'in bu emirleri hangisine dayanarak verdiği söylenebilir demiş. Bu kanun arkadaşlar Başkomutanlık Kanunu'na dayanarak bu emirleri veriyor arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Dikkatli olmanız lazım bu soruda. İnce bir sorudur. Dikkatli olalım arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Askeri başarılar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dış politikada etkinliğini artırmıştır diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu görüşüne kanıt olarak gösteremez demiş. İkinci İnönü Muharebesi sonrasında Fransa'nın Zonguldak bölgesini boşaltma kararı alması başarıdır arkadaşlar.
Sakarya Muharebesi sonrasında İtalya'nın Anadolu'yu boşaltması yine aynı şekilde. Birinci İnönü Muharebesi sonrasında Moskova Antlaşması'nın imzalanması askeri başarıdan sonradır. Dış politikada Birinci İnönü Muharebesi sonrasında Londra Konferansı'na çağrılması Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yine başarıdır. Birinci İnönü Muharebesi sonrasında Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun çıkarılması bir iç politikadır. Burada dış politika değildir. Bu dördü dış politika. E şıkkı dış değildir. O yüzden cevap E şıkkı oldu. İç politikadır. Geldik 23'e. 1924 Anayasası'nın bazı maddelerinde zaman zaman değişiklikler yapılmıştır. Bu değişikliğin yaşanmasında hangilerinin etkisinin olduğu söylenebilir demiş. Değişen şartlara göre hareket ediliyor arkadaşlar bu noktada. Toplumun ihtiyaçları dikkate alınıyor anayasada değişiklikle birlikte. Halk oylamasıyla belirlenen isteklerin yerine getirilmesi gibi bir yok arkadaşlar. Böyle bir durum yoktur. Cevap 1-2 oldu. Yani etkisi yoktur. 24'teyiz. Yeni Türk Devleti'nde gerçekleştirilen aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin toplumda ayrıcalıklı kesimlerin bulunmasını önlemeye yönelik olduğu söylenemez demiş. Ölçü sisteminde düzenlemeye gidilmesiyle bu durumun bir ilgisi yok. Ölçülerde değişiklik yapılması ülke içindeki ikili uygulamaları önlemek ve Batı ile uyum sağlamaya yöneliktir. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Hacı Hafız Efendi gibi unvan ve lakapların kaldırılması, milletvekili seçmek için vergi verir olma şartının kaldırılması, Latin alfabesinin kabulüyle de Arap alfabesinin zorunluluğundan kaynaklı olarak okuma yazma bilmenin ayrıcalık olmasının engellenmesi, miras paylaşımında da kadın erkek eşitsizliğin giderilmesi, yani eşitliğin sağlanması burada olacaktır. Burada cevap A şıkkı arkadaşlar olmuş oldu. Geldik 25'e. 25. soru ne diyor bize? Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler Teşkilatı ile ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Teşkilatın temelini Wilson ilkeleri oluşturmuştur. Doğru mu arkadaşlar? Bu bilgimiz yanlıştır. Burada cevabımız ne oldu? Arkadaşlar A şıkkı olmuş oldu. Yani temelini Wilson ilkeleri değil, İkinci Dünya Savaşı devam ederken 1941'de İngiltere Amerika'nın yayınladıkları Atlantik Bildirisi kararları temelini oluşturacaktır. Teşkilat San Francisco Konferansı'nda kurulmuştur. Doğru. Bazı üye devletler veto hakkına sahiptirler. Bu da doğru. Milletler Cemiyeti'nin yetkileri bu teşkilata geçmiştir. Doğru. Mihver grubuna savaş ilan eden devletler kurucu üye olarak kabul edilmiştir ki Türkiye'de Almanya, Japonya'ya savaş ilan edip kurucu üye olacak. 26'dayız. Tarihçiler tarafından Kanlı Noel olarak adlandırılan olayı sormuş bizlere. Kanlı Noel nedir? Kıbrıs sorunuyla ilgilidir. Kıbrıs'ı Rumlar tarafından Türklerin imhası ya da adadan atılmasını öngören biliyorsunuz ki bir plan vardı. Akritas planı. Bu plana dayanarak Rumlar saldırıya geçiyorlar ve pek çok Türk'ü de katlediyorlar arkadaşlar. Bu olaya 1963'te Kanlı Noel diyoruz. Cevap Kıbrıs sorunu oldu. Geldik son soruya. Türk Silahlı Kuvvetleri ile kamu kurum ve kuruluşlarının görüntü ihtiyacını karşılamak amacıyla Türk mühendislerince tasarlanan ve 2012'de gerçekleştirilen fırlatma ile göreve başlayan Türkiye'nin yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydusunun adı Göktürk'tür arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu. Altay tanktır. Hürkuş gece gündüz yol alabilme kabiliyetine sahip eğitim uçağıdır. Anka neydi? Türk insansız hava aracıydı. Atak da helikopterdi arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte sizlerle beraber 27 soruyu çözmüş olduk. Yeni tarz ösym sorularıyla birlikte bir diğer denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize kolaylıklar diliyorum.